Kaza TEM Otoyolu Gümüşova rampalarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Sakarya'dan Düzce istikametine seyir halinde olan kamyonet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu aynı güzergahta seyir halinde olan tırla çarpışmasının ardından devrildi. Kazayı görenlerin yardımıyla birlikte kamyonet içerisinde bulunan iki kişi hafif sıyrıklarla araçtan çıkartılırken kaza sebebiyle trafikte uzun kuyruklar oluştu. Aracın kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü.